Rusya'nın Ukrayna sınırına askeri sevkiyatları devam ederken, A B D, Avrupa ve NATO'nun da Ukrayna'ya yönelik destekleri artarken, Rusya ile Ukrayna arasında yaşanacak bir savaşta Türkiye'nin hangi konumda yer alacağı merak ediliyor. Azerbaycanlı analist Samir Humbatov, Türkiye'nin muhtemel Ukrayna-Rusya savaşında hangi tarafta yer alacağının önemli olduğunu ve çok merak edildiğini belirtti. NATO-Rusya müzakerelerinin başarısızlığından sonra, dünya medyasının odak noktasının Rus-Ukrayna ilişkileri ve Rus-Batı ilişkileri meselesi olduğunu belirten Humbatov, yani, dünyayı ilgilendiren temel sorular Rusya'nın Ukrayna'ya saldırıp saldırmayacağıdır. Rusya Ukrayna'ya saldırırsa Batılı devletlerin tepkisi ne olacak? Bir diğer önemli soru ise, Batı ile Rusya arasındaki savaş durumunda Türkiye kimin yanında yer alacak ve konumu ne olacak? Mevcut koşullar ve taraflar arasındaki artan gerginlikler göz önüne alındığında, savaşın başlaması için ilgili güçlerin mevcut tüm fırsatları kullanmaya çalıştıklarını varsayabiliriz. Yani, ortaya çıkabilecek anlık gerginlikle, Ukrayna'nın Rusya ile Batı arasındaki askeri tatbikatların arenasına dönüştürülmesi bir gerçeklik haline gelebilir. Elbette Batı ülkeleri, Rusya'nın Ukrayna'ya karşı herhangi bir askeri saldırısının cevapsız kalmayacağını ve Ukrayna'yı destekleyeceğini, ancak bu desteğin hangi biçimde olması gerektiği konusunda net bir fikre sahip olmadığını belirttiler dedi. Öte yandan Ukrayna için önemli konulardan birinin Türkiye ile müttefik ilişkileri olduğunu vurgulayan Humbatov, taraflar arasındaki müttefik ilişkilerin daha da kötüleşmesi, Ukrayna Cumhurbaşkanı Zelenski'nin Ankara'ya ziyareti ve bu ziyaret kapsamında taraflar arasında yirmi bir askeri yönde belgelerin imzalanmasıydı. Taraflar arasında imzalanan sözleşme kapsamında Ukrayna, kendi bayrağı altında Türkiye'den T B iki silahlı insansız hava aracı satın almaya başladı. Türkiye ile Ukrayna arasında yapılan anlaşmayla Ukrayna'da insansız hava aracı üretimi başlatılacak. Aynı zamanda Türkiye, Rusya'nın iki bin on dört yılında Ukrayna'nın Kırım Yarımadası'nın ilhakını kabul etmiyor. Türkiye'nin attığı bu adımlar, Ukrayna'nın nihayetinde kime güveneceğini göstermek için yeterli olacak faktörlerden biridir. Başka bir konu da Türkiye ile Rusya arasındaki ilişkidir. Türkiye ve Rusya'nın hem ikili, bölgesel hem de küresel konularda ciddi işbirliği yaptığı göz önüne alındığında, Türkiye'nin ciddi seçim fırsatları var. Yani Türkiye ile Rusya arasındaki yıllık ticaret cirosunun yaklaşık otuz milyar dolar olduğu tahmin ediliyor. Aynı zamanda Türkiye, Rusya'dan S dört yüz füze kompleksleri satın alıyor. Türkiye ve Rusya hem Suriye, hem Karabağ hem Libya'da hem de diğer bölgelerde faaliyet gösteriyor. Taraflar arasında meydana gelebilecek herhangi bir çatışmada Türkiye'nin seçiminin prensipte zor olacağı sonucuna varılabilir. Tabii ki, Türkiye için en asıl konu devlet çıkarlarının güvence altına alınmasıdır. Bu nedenle, olası bir çatışmada Türkiye'nin olayların seyrini sabırla izleyebileceği ve uygun karar durumlarını alabileceği düşünülebilir diye konuştu.
Diğer yandan İngiltere Savunma Bakanı Ben Wallace, parlamentoda yaptığı konuşmada Londra'nın Kiev kendini savunması için hafif tanksavar silahları tedarik edeceğini söyledi. İngiliz bakan, Ukrayna'ya hafif tanksavar savunma silah sistemleri tedarik etmeye karar verdik. Bunlar stratejik silah değil ve Rusya için tehdit oluşturmuyor. Nefsi müdafaada amacıyla kullanılmak içindir diye konuştu. Rusya, Batı'nın ve Ukrayna'nın saldırgan eylemler ile ilgili suçlamalarını defalarca reddederek, hiç kimseyi tehdit etmediğini ve kimseye saldırmayacağını açıklamış, Rus saldırganlığı ile ilgili açıklamalarının ise NATO'nun Rusya sınırlarının yakınına daha fazla askeri teçhizat konuşlandırmak için bir bahane olarak kullandığını vurgulamıştı. İngiliz bakan, açıklamasında Rusya Savunma Bakanı Sergey Shoigu'yu, ortak güvenlik endişelerini istişare etmek üzere önümüzdeki haftalarda Londra'yı ziyaret etme daveti götürdüğünü söyledi. Bakan, Rusya-NATO Konseyi, ittifakın Avrupa Atlantik güvenliğinin çıkarları doğrultusunda Rusya ile geniş bir yelpazede diyaloğa hazır olduğunu gösterdi ifadelerini kullandı. Kanada'da özel kuvvetlerinin küçük bir birliği, Ukrayna ordusuna Rusya'dan gelen tehditlere karşı koymada yardımcı olmak için Ukrayna'ya gönderdi. Kanada medyasında yer alan haberde, Ukrayna'da silahlı bir çatışmayı önlemeye yönelik diplomatik müzakerelerin başarısız olması ve tahminen yüz bin Rus askerinin Ukrayna sınırında kalması nedeniyle bu eylemler gerçekleştiriliyor, denildi. Ayrıca birimin görevinin, tam kapsamlı bir işgal durumunda Kanadalı diplomatik personelin Ukrayna'dan tahliyesi için planlar geliştirmek olduğu belirtildi. Haberde, Özel Harekat Kuvvetleri Komutanlığı Sözcüsü raporu doğrulayamadığını, ancak Ukrayna güvenlik güçlerine iki bin yirmi sonbaharından bu yana periyodik olarak destek sağlandığını kaydetti. Rus medyası ise Rusya'nın Ukrayna ile olası savaşına karşı ülkede bulunan diplomatları tahliye etmeye başladığını yazdı. Haberde, Rusya ile Ukrayna arasında keskin bir şekilde artan askeri çatışma riskinin Rus tarafını bu ülkenin topraklarında bulunan diplomatların tahliyesine başlamaya zorladığı kaydedildi. otuz Rus diplomatın Kiev'deki büyükelçilikten tahliye edileceği aktarılan haberde, aynı zamanda, Ocak ayı başlarında on sekiz Rus diplomat Ukrayna'yı çoktan terk etmişti. Bu, Rusya'nın askeri çatışma risklerini ciddiye aldığını gösteriyor. Şu anda Rus diplomatların Ukrayna'dan tahliyesiyle ilgili resmi bir yorum yok, ancak uzmanlar bunu ya doğrudan diplomatların kendilerine yönelik bir tehdide bağlıyor. Çünkü geçen yıl Aralık ayında bilinmeyen bir kişi Rus konsolosluğunun bahçesine molotof attı denildi. Diğer yandan Ukrayna Silahlı Kuvvetleri Başkomutanı Zaluzhny, NATO'dan askeri değil siyasi destek beklediklerini söyledi.
Kiev'in NATO üyeliği son dönemde uluslararası gündemdeki en sıcak konulardan biri olmaya devam ederken Ukrayna'nın askeri kanadından ittifaktan beklentilere ilişkin bir açıklama geldi. Zaluzhny, NATO sadece askeri değil, aynı zamanda siyasi bir ittifak. Askeri yardım almanın veya NATO birliklerini Ukrayna topraklarındaki operasyonlara dahil etmenin imkansız olduğunu anlıyorum. Bunu sadece askeri personel değil, herkes anlıyor. Biz, NATO'nun siyasi nüfuzunu istiyoruz, geri kalan hususlarda kendi birliklerimize güveniyoruz, dedi. Rusya'nın Ukrayna'ya karşı daha önemli güçleri devreye sokma ve yeni bir saldırıya başlama imkanından mahrum kalması için ittifak ülkelerinin siyasi düzlemde uygun adımlar atmasını umduklarını kaydeden Zaluzhny, NATO'daki müttefiklerinin bunun için uygun kozlara ve imkanlara sahip olduğunu savundu. Rusya Dışişleri Bakan Yardımcısı Grushko, NATO'nun temel ilkelerini sadece kendi jeopolitik amaçlar doğrultusunda yorumlaması ve uygulamasının artık gelenek haline geldiğini belirtti. Grushko, ittifakın, güvenliğin bölünmezliği ilkesini çarpıttığını ve bunun sadece bir kısmına, yani askeri ittifaklara katılım dahil güvenliği sağlamanın yollarını seçme özgürlüğüne odaklandığını defalarca belirttik. Bununla birlikte bu hükümle ayrılmaz bir şekilde bağlantılı diğer tüm unsurlar atlanıyor. Özellikle de kendi güvenliğini, başkalarının güvenliği pahasına artırmama yükümlülüğü ve AGİT taahhütlerinin istisnasız her üye ülkeye eşit olarak uygulanması ilkesi. NATO'nun reel siyasetinde, güvenliğin bölünmezliği ilkesi yalnızca ittifak üyeleri için geçerli, diğerleri için bölünebilir. Güvenlik herkes için bölünmezdir ya da hiç yoktur. Tüm ülkeler eşit güvenlik hakkına sahip, bu da AGİT belgelerinden bir ifade, dedi. Rusya'nın sunduğu güvenlik garantileri teklifinin tamamen AGİT belgelerinde belirtilen ilkelere uygun olduğunu vurgulayan Bakan Yardımcısı, ortaklarımızı güvenlik durumuna rasyonel olarak bakmaya davet ediyoruz. Teklifimizde, anlaşmaya katılacak ülkelerin, diğer katılımcıların ulusal güvenliğine tehdit oluşturabilecek koşullar yaratmamayı taahhüt ettiği ifade ediliyor diye konuştu. Rusya'nın sunduğu teklifin, sağduyu sergileme, kafayı çalıştırarak mevcut durumu tehlikeli eşikten uzaklaştırmak için gerçekten ihtiyaç duyulan adımları atma çağrısı olduğunu kaydeden Grushko, orada birçok şey karşılıklılık ilkesine dayanıyor. Misal, tatbikatları Rusya sınırlarından ve Rusya ile müttefik olan ülkelerin sınırlarından uzaklaştırmayı öneriyoruz, aynı zamanda tatbikatlarımızın NATO sınırlarından uzaklaştırılacağını belirtiyoruz. Yani ayna ilkesi öngörülüyor. Ama buna rağmen tam simetri söz konusu değil, daha önce belirttiğim faktörler yüzünden, yani genişleme ve yeni üyelerin alınması nedeniyle mevcut kritik durum oluştu. Askeri altyapı, yüzlerce hatta binlerce kilometre ilerleyerek Rusya sınırına dayandı dedi.